İyi, güzel. Güzel müzik de dinliyorsun, keyfin yerinde maşallah. Çok iyi.
Ne alakası var ya? Delirmemeye çalışıyorum ben burada.
Neye delireceksin Defne, neye delireceksin? Kızım sen beni delirteceksin. Sen niye o çocukla görüşüyorsun? Ya o çocukla niye görüşülüyor? O çocukla pikniğe niye gidiyor? Pikniğe gitmek ne demek ya? Bir de hala yok onu tanımıyorum, yok arkadaşız ayakları falan.
Manyak mısın sen Kerem? Aramızda bir şey olsa ben senden mi saklarım? Söylemez miyim hiç? Söz vermişti Seyit Ali'ye. Canı sıkılmıştı onun, parka götürdük onu. Ben gerçekten bilmiyordum Kerem. Böyle olacağını bilsem yapar mıydım ben?
Ya Defne, sana kaç defa o babam olacak adamla görüşme, iletişim kurma, kaç defa onu çevrende tutma dedim, dinledin mi? Dinlemedin. O adam bize zarar verecek dedim, belliydi. Al oldu.
Benim yani tüm suçlu. Yine kabahat benim başıma patladı.
Ama unutma Kerem.
Babamın derdi seninle. Madem öyle gitseydin o zaman babamla.
Eğer gitseydin onunla böyle olmazdı.
Seyit Ali şu anda burada olurdu.
Telefonlarımı açsa ben onun derdine çare olacağım da. Açmıyor.
Kapalı telefonu. Ben de ulaşamıyorum.
Sen bir şey yapma, tamam mı? Dışarıda çıkma. Lütfen. Ne olur bir kez olsun bana güven. Ne olur. Ben halledeceğim. Ama ne olur güven bana. Tamam.